Bir dakika, bir dakika.
Hold on, hold on, hold on.
İşte bu tuzlu su değil.
See that that is not salty. It is water of sorts.
Bir çeşit su. Tadına bakmak istemem.
I don't want to actually taste it because the amount of bacteria in there will be huge, but as ugly as it looks, that's a fresh water source.
Çünkü içinde çok fazla bakteri var. Ama ne kadar kötü görünse de bu tatlı su kaynağı demek.
I can't drink it until it's, I would say, filtered and then purified.
Bunu içmeden önce filtrelemem ve ardından arıtmam gerekecek.
As long as I can filter this water so it rid where there aren't particles in it, and I can't see any particles in it.
Bu suyu partiküllerden arındıracak şekilde filtreleyebilirsem, plastik şişelere doldurup güneşin altında 4 veya 6 saat bırakırım.
If I fill up plastic drinks bottles and leave them in the sun for 4 to 6 hours, then the UV radiation will purify the water for me.
O zaman ultraviyole radyasyonu suyu arıtacaktır. Böylece su temizlenecek.
It smells like decaying vegetation,
Çürümüş bitki kokusu var ama yine de çok kötü değil.
but again, it's not terrible.
8 şişe su topladım.
8 bottles of water collected. One final.
Huni yaptım.
That coconut nut, that's going to be my first layer.
Hindistan cevizi asırını ilk katmanım olarak kullanacağım. Suyu farklı malzeme katmanlarından geçirerek katı partiküllerin büyük bir kısmını filtreleyebilirim.
<laughs> Look at this.
<laughs> Şuna bakın. Eski bir balıkçı kampından kömür, badem yaprakları ve çakıl taşları.
Beach almond, leaves, and pebbles.
Filtre tamam.
One filter complete. Let's see how this
Bakalım nasıl olacak.
filling up.
Doluyor.
That's filtered.
Filtrelendi.
That water there in the one below has not got particles anymore.
Aşağıdaki şişedeki su artık partiküllerden arınmış halde. Bu çok etkileyici. Su şimdiden çok berrak.
I think that is a relative success.
Bence görev başarılı. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Bu taşlar epey siyah.
These rocks are as black as I can get, so that'll give the bottles maximum UV exposure.
Bu da şişelere maksimum ultraviyole ışını aldırır.
It's
Hava hala inanılmaz sıcak.
still extraordinarily hot, and so come back in 4 hours, I guess.
4 saat sonra geri döneceğim.
4 saat sonra.
Güneş batmaya başlarken suyu toplamam ve sonunda bir yudum almanın zamanı. Biraz bataklık tadı var ama bu tatlı su ve ben bunu içiyorum.
It's definitely a bit of sweat in it, but that's fresh water and I'm drinking it. Do you know what? That's drinkable.
Kesinlikle içilebilir halde.
That is drinkable.